Kokudan bahsedelim. Ama fiziksel kokudan değil, ruhun kokusundan bahsedelim. Evrenin tamamında en itici olan enerjik bir koku var. İnsan burnu bunu bilinçli olarak algılamayabilir. Ancak etrafınızdaki herkesin bilinçaltı bunu kilometrelerce uzaktan hisseder. Bu kokunun ne olduğunu biliyor musunuz? Umutsuzluğun kokusu, ihtiyacın kokusu. Durumun ciddiyetini anlamak için bunu benimle birlikte görselleştirmenizi istiyorum. Bir giyim mağazasına girdiğinizi hayal edin. Sadece bakmak, belki de beğendiğiniz bir şey varsa yeni bir gömlek almak istiyorsunuz. Ama kapı paspasına adım attığınız anda bir satış elemanı size doğru koşuyor. Gözleri kocaman açılmış. Çok terliyor. Kişisel alanınıza giriyor. Çok yaklaşıyor. Lütfen bu gömleği alın, diyor. Kotamı dolduramadım. Almazsanız ne yapacağımı bilmiyorum. Bu paraya ihtiyacım var. Lütfen iki tane alın, indirim yaparım, her şeyi yaparım. Bir saniye durun. Bu sahnede nasıl hissediyorsunuz? Gömlek en kaliteli mısır pamuğundan yapılmış olabilir. Şimdiye kadar gördüğünüz en güzel parça olabilir. Ama içgüdüsel, biyolojik tepkiniz tiksinti. O mağazadan hemen ayrılmak istiyorsunuz. Merhamet duymuyorsunuz. Bir ağırlık hissediyorsunuz. O satış elemanının mutluluğunun, sorumluluğunun omuzlarınıza yüklendiğini hissediyorsunuz ve kimse bu yükü taşımak istemiyor. İhtiyaç enerjisi, onu alan kişi için bir yüktür. Şimdi bunu aşk hayatınıza veya mali durumunuza uygulayın. Üçüncü cevapsız mesajı gönderdiğinizde, dikkat çekmek için kendinizi küçük düşürdüğünüzde veya paranızın bitmesinden korkarak her türlü işi kabul ettiğinizde, siz o terli satış elemanısınız. Evrene şöyle haykırıyorsunuz: yeterli değilim. Ve işte anlamanız gereken ince geçiş. Evren size istediğinizi vermez. Evren size olduğunuz şeyi verir. Eğer ihtiyaç sahibiyseniz, evren size ihtiyaç duyduğunuzu hissetmeniz için daha fazla durum verecektir. Bu kısır bir döngüdür. Peki, panzehir nedir? Mağazaya geri dönelim. Bu sefer içeri giriyorsunuz ve kusursuz bir satış elemanı görüyorsunuz. Sakince bir rafı düzenliyor. Size gülümsüyor. İçten bir dostlukla sizi karşılıyor ve kendinizi evinizde hissedin. Bir şeye ihtiyacınız olursa, buradayım, diyor ve mükemmel bir şekilde işine geri dönüyor. Sizin satın almanıza ihtiyacı yok. Ürününün iyi olduğunu biliyor. Siz satın almazsınız, bir sonraki müşteri veya başka biri alacağını biliyor. Özgüveni, ürünü daha değerli kılıyor. Meraklanıyorsunuz. Dikkatini çekmek istiyorsunuz çünkü sizi hiçbir şeye zorlamıyor. Bir mıknatıs haline gelmenin ilk adımı bu radikal kabuldür. Aynaya bakmanız, derin bir nefes almanız ve kendinizde şu an yalnız olsam da iyiyim. Banka hesabım dolu olmasa da değerliyim Diyebileceğiniz bir yer bulmanız gerekiyor. Bu kibir değil. Bu enerjik özyeterliliktir. İhtiyaç bağını kestiğinizde gerilim ortadan kalkar ve gerilim ortadan kalktığında doğal akış nihayet gerçekleşmeye başlayabilir. Peki bu pratikte, fiziğinde nasıl işliyor? Şimdi bunu göreceğiz. Evrensel ayna etkisi. İhtiyacın itici olduğunu anladıysanız, şimdi gerçekliğin nasıl inşa edildiğini anlamamız gerekiyor. Ve bunun için sorunlarınızla yüzleşme şeklinizi değiştirecek bir benzetme kullanacağım. Yüzünüzde bir mürekkep lekesi olduğunu hayal edin. Banyo aynasına gidiyorsunuz ve yansımayı görüyorsunuz. Lekeli bir yüz. Temizlemek için ne yaparsınız? Bezi kapıp aynanın camını öfkeyle ovmaya mı başlıyorsunuz? Aynaya bağırıyor musunuz? Lekeyi yok etmek için aynayı kırmaya mı çalışıyorsunuz? Bu çılgınca geliyor, değil mi? Ama insanların yüzde doksan dokuz aşk ve para konusunda tam olarak bunu yapıyor. Dış gerçeklik, banka hesabı, partner veya partner yokluğu, iş sadece aynadır, yansımadır. Leke veya güzellik yüzdedir. Ve yüz, iç dünyanızdır. İnançlarınız, duygularınız, baskın titreşiminiz. Aynayı manipüle etmeye çalışarak yaşıyoruz. İnsanları değiştirmeye çalışıyoruz. Durumları zorlamaya çalışıyoruz. Gerçeklikle savaşıyoruz. Neden beni sevmiyor? Neden patronum bana değer vermiyor? Bu, aynayı ovmaktır. Ayna görüntüyü değiştiremez. Sadece önündekini yansıtabilir. Evreni dev bir kozmik fotokopi makinesi olarak düşünün. Yalnız ve üzgünüm yazan orijinal bir belgeyi makineye koyup kopyala düğmesine basarsınız, makine yüz, bin, on bin adet yalnızlık ve üzüntü kopyası basacaktır. Basılan kopyaları alıp üzerlerine kalemle mutluluk yazmaya çalışmanın bir faydası yok. Bir sonraki kopya da yine yalnızlık olarak çıkacaktır. Orijinal belgeyi değiştirmeniz gerekiyor. Ve işte anahtar. Başarılı olanları sadece hayal kuranlardan ayıran sır. Gerçekleşmeden önce, aynada görmeden önce gerçekleşmiş arzunun duygusunu hissetmeniz gerekiyor. Biliyorum, çelişkili görünüyor. Param yokken nasıl zengin hissedebilirim? Yalnız uyuyorsam nasıl sevildiğimi hissedebilirim? İşte bu simya. Unutmayın, aslan aç ve çaresiz olduğu için avlanmaz. Aslan olduğu için avlanır. Kimlik sonuçtan önce gelir. Hayalindeki ilişkiye sahip bir insan nasıl hisseder? Endişeli midir? Telefonunu her beş saniyede bir mi kontrol eder? Hayır. Güvende hisseder. Huzurlu hisseder. Minnettar hisseder. Bolluk içinde yaşayan bir insan nasıl hisseder? Beş ile kahve almaktan mı korkar? Hayır.
Akışın sürekli olduğunu hisseder. Bu duyguları en başından itibaren yapay olarak üretmeye başlamanız, ta ki doğanız haline gelene kadar. Yansıma size gülümsemeden önce aynaya gülümsemeniz gerekir. Bu fiziksel bir yasadır. Yansımanın seçme şansı yoktur. Sürekli gülümserseniz, ayna gülümsemeyi yansıtmak zorundadır. Evren, baskın frekansınıza uymak zorundadır. Ama dikkatli olun. Burada ince bir tuzak var. Bu duyguyu zorlamaya çalışmak tam tersi etki yaratabilir. Ve işte burada en paradoksal yasa devreye giriyor. Karşı çaba yasası. Aldous Huxley buna ters çaba yasası demişti. Ben ise yüzme sanatı demeyi tercih ediyorum. Denizde, derin suda olduğunuzu hayal edin. Aniden battığınızı hissediyorsunuz. Panik sizi ele geçiriyor. İçgüdü ne diyor? Savaş, tekmele, çığlık at. Ama bunu suda yaparsanız ne olur? Kaslarınız gerilir. Tüm oksijeninizi tüketirsiniz. Su yutarsınız ve daha hızlı batarsınız. Suyun kendisi düşmanınız olur. Peki ya tam tersini yaparsanız? Akciğerlerinizi havayla doldurursanız, vücudunuzdaki her kası gevşetirseniz, başınızı geriye doğru eğerseniz ve teslim olursanız, yüzersiniz. Zahmetsizce. Savaşsanız sizi öldürecek olan aynı su, şimdi sizi yüzeyde nazikçe tutar. Aşk ve para tıpkı su gibi çalışır. Ya da isterseniz sıvı cıva gibi. Cıvayı kapalı elinizle sıkıca kavramaya çalışırsınız. Parmaklarınızın arasından kayıp gider. Elinizi açık, avuç içi şeklinde, sabit ve rahat tutarsınız. Orada duracaktır. Kovalamayı bırakmak, hayali bırakmak anlamına gelmez. Bu, nasıl ve ne zaman gerçekleşeceği üzerindeki nevrotik kontrolü bırakmak anlamına gelir. Bu, en üst düzeyde güvenin bir sınavıdır. Şık bir restorana gittiğinizi hayal edin. Yemeğinizi seçersiniz, garsonu çağırırsınız ve siparişinizi verirsiniz. Risotto istiyorum lütfen. Garson not alır ve mutfağa gider. Sonra ne yaparsınız? Sohbetinize devam edersiniz. Bir kadeh şarap içersiniz, rahatlarsınız. Her üç dakikada bir masadan kalkıp mutfağa dalmaz ve şefe bağırmazsınız. Risotto mu yapıyorsunuz? Emin misiniz? Pirinç nerede? Pirinci şimdi görmem lazım. Eğer bunu yapsaydınız, iki şey olurdu. Restorandan atılırdınız ve yiyeceksiz kalırdınız. Ama arzularımızla yaptığımız şey tam olarak budur. Nerede? Neden gelmedi? Evren mi unuttu? Bu endişe, aşçıya, evrene güvenmediğinizin ve isteğinizin duyulduğuna güvenmediğinizin kanıtıdır. Manyetizmanın sırrı, siparişi vermek, açık bir niyet belirlemek ve hayatın tadını çıkarmak için masaya geri dönmektir. Bir anlığına unuttuğunuz o an, iyi bir şey deneyimleyerek dikkatinizin dağıldığı o an, işte o direnç boşluğunda mucize gerçekleşir.
Rahatladığınızda auranız genişler. Gerilim azalır, rahatlama genişler. Ve harika şeyleri çekmek için genişlemiş enerjiye ihtiyacınız var. Ama aldanmayın. Rahatlamak ve süzülmek, hayatın sizi geçmesini bekleyerek kanepede yatmak anlamına gelmez. Pasiflik ile ilham verici eylem arasında çok önemli bir fark vardır. Ve bu bizi bahçemize getiriyor. Bahçeyi yetiştirmek, kelebeklerin efsanesi. Şu ifadeyi duymuşsunuzdur. Kelebekleri kovalamayın. Bahçenize bakın, onlar size gelecekler. Güzel, şiirsel ama insanlar bunu yanlış yorumluyor. Bahçeye bakmakın sadece oturup meditasyon yapmak olduğunu düşünüyorlar. Hayır, bahçeye bakmak zor bir iştir. Ter dökmektir. Eğer kelebekleri, aşk, fırsatlar, para çekmek istiyorsanız, yabani otlarla, duygusal çöplerle ve kuru toprakla dolu verimsiz bir araziye sahip olamazsınız. Dışsal hedefleri takip etmeme pasif eylemi, içsel büyük eylem ile değiştirilmelidir. Toprağa işlemeniz gerekiyor. Bu, zihninizi alt üst etmek, alışkanlıklarınızı sorgulamak anlamına gelir. Yabani otları sökmeniz gerekiyor. Sizi tüketen o arkadaşlıkları biliyor musunuz? O erteleme alışkanlıklarını, yatmadan önce sosyal medyada tükettiğiniz o gereksiz içerikleri. Bütün bunlar çiçeklerinizi boğan yabani otlardır. Onları kesin. Acımasızca. Gübrelemeniz ve sulamanız gerekiyor. Kendinize yatırım yapın. Yeni bir beceri öğrenin. Vücudunuza iyi bakın. Bilincinizi genişleten kitaplar okuyun. İlginç olun. Takıntılı bir şekilde partner arayan kişi ilginç değildir. Çünkü kendi hayatı yoktur. Bir gezegen arayan bir uydu gibidir. Peki ya kendi hayatına aşık olan kişi? Amacıyla uyanan, projeleri olan, kendi başına olmaktan keyif alan kişi. Ah, o kişi parlıyor. Carl Jung'un bireyselleşme dediği şey bu. Gerçekten kim olduğunuzu keşfetmek. Kendinizin en iyi versiyonu olduğunuzda, birini yakalamak için değil, tamamen öz sevgiyle bir ışık kaynağı olursunuz. Hayatı o kadar tutkuyla, o kadar coşkuyla yaşayan birini hayal edin, diğerleri bakıp şöyle düşünür. Bu kişinin neye sahip olduğunu bilmiyorum ama ona yakın olmak istiyorum. O enerjinin bir parçası olmak istiyorum. Para konusunda da durum aynı. Paranın peşinden koşmayı bırakın ve yetkinliğin peşinden koşmaya başlayın. Yaptığınız işte o kadar iyi, o kadar faydalı, o kadar nadir olun ki paranın cebinize akmaktan başka seçeneği kalmasın. Para, üretilen değerin bir sonucudur. Eğer değer dolu, çiçek açan bir bahçeyseniz, finansal kelebekler konacaktır.
Ve işte kritik bir nokta. Bahçeyi güzel tutmak için çitlere ihtiyacınız var. Kapılara ihtiyacınız var. İnsan sözlüğündeki en manyetik kelimeyi öğrenmeniz gerekiyor. Hayır'ın büyüleyici gücü. İnsan ilişkilerine uygulanan temel ekonomiden bahsedelim. Çölde kumun fiyatına ne olur? Sıfır. Her yerde kum var. Çok bol, çok erişilebilir. Kimse ona değer vermiyor. Peki ya elmas? Nadir. Çıkarılması zor. Bir kasada veya müzede kurşun geçirmez camın arkasında kilitli. Biz insanlar, kıt olan ve giriş engelleri olan şeylere değer vermeye programlanmışız. Her şeye ve herkese evet dediğinizde kendinizi kuma dönüştürüyorsunuz. Evet, son dakikada seninle görüşebilirim. Evet, bu düşük maaşı kabul ediyorum. Evet, bana kötü davranabilirsin ve ben yine de burada olacağım. Verdiğiniz her ucuz evet, kendi değerinizi aldatmaktır. Dünyaya ucuz bir meta olduğunuzu öğretiyorsunuz. Hayır'ın baştan çıkarıcı güzelliğini öğrenin. Hayır sınırlar koyar ve sınırlar saygınlığı ifade eder. Kaybolan kişi gece ikide belirsiz bir mesajla yeniden ortaya çıktığında ve siz cevap vermediğinizde veya hayır, uyuyorum demediğinizde dinamikte bir şeyler değişir. Diğer kişinin bilinçaltı şöyle düşünür. Vay canına, bu kişinin standartları var. Bunlar benim emrimde değil. Kendine saygı duyuyor. Ve anında size olan saygısı artar. Arzu artar. İş hayatında programım dolu, sadece gelecek ay vaktim var diyen müşteri. Şimdi istediğiniz zaman görüşebiliriz diyen müşteriden çok daha arzu edilir ve yetkin görünür. Kalite, kaliteyi tanır. Yüksek standartlara sahip olmak, sıkıcı olmak değildir. Seçici olmaktır. Bahçenizi korumaktır. Böylece herkes gelip uzun süre yetiştirdiğiniz çiçekleri çiğnemez. Size fayda sağlamayan şeylere, zehirli iş, ılık ilişki, hayır diyerek bir boşluk yaratırsınız. Ve evren boşluktan nefret eder. Bu boşluğu yeni standardınıza uyan bir şeyle doldurmak için acele edecektir. Ama dikkat edin, bilinçli olarak hayır diyor olabilirsiniz. Ancak içinizde görmeden el frenini çeken gizli bir düşman var. El frenini açmak. Bir Ferrari'niz olduğunu hayal edin. Güçlü bir motor, aerodinamik tasarım, dolu bir depo. Sürücü koltuğuna oturuyorsunuz, arabayı çalıştırıyorsunuz ve gaza basıyorsunuz. Motor kükrüyor, tekerlekler dönüyor, duman yükseliyor ama araba saatte on kilometre hızla ilerliyor. Neden? Çünkü el freni çekili. İşte siz busunuz. Gaz pedalı bilinçli arzunuzdur. Zengin olmak istiyorum. Harika bir aşk istiyorum. Olumlamalar yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz, deniyorsunuz. Ama fren görevi gören bilinçaltınızdır. Para kirlidir, zenginler kötüdür, seveceksem, çocukluğumda olduğu gibi terk edileceğim, mutlu olmayı hak etmiyorum.
Bilinçaltınız, bilinçli iradenizden milyonlarca kat daha güçlüdür. İstediğiniz şeyle derinlerde inandığınız şey arasında bir çatışma varsa, inanç her zaman kazanır. Her zaman. Belki de para ağaçta yetişmez sözünü duyarak veya ebeveynlerinizin faturalar yüzünden kavga ettiğini görerek büyüdünüz. Çocuk beyniniz şunu kaydetti: para, acı, kavga. Bu yüzden bugün para kazanmaya başladığınızda bilinçaltınız panikliyor. Tehlike. Bu acıya neden olacak. Ve parayı kaybetmeniz, hepsini harcamanız veya işi sabote etmeniz için bir yol buluyor. Ne kadar çılgınca görünse de bu bir koruma mekanizmasıdır. Aynı şey aşk için de geçerli. Eğer aşkı kayıp veya reddedilmeyle ilişkilendirirseniz, bilinçaltınızda sizi gerçekten sevebilecek herkesi itersiniz ve tam da sizi reddedecek olanlara çekilirsiniz. Sadece bu yerleşik inancı doğrulamak için. Peki frenleri nasıl bırakırsınız? Gölge çalışması yapmanız gerekiyor. Kendi zihninizin dedektifi olun. Kendinize sorun. İstediğimi elde edersem en kötü senaryo nedir? Hızlı cevap hiçbir şey. Harika olurdu olacaktır. Ama ısrar edin. Daha derine inin. Zengin olursam, akrabalarım benden para isteyecek mi ve hayır demek zorunda kalacak mıyım? Yargılanmaktan korkuyor muyum? Aşkı bulursam özgürlüğümü kaybedecek miyim? Kontrol edilmekten korkuyor muyum? Bu korkuları bilinç ışığına çıkardığınızda güçlerini kaybederler. Karanlıktaki bir canavar korkutucudur. Işığı açtığınızda sandalyenin üzerinde sadece bir yığın giysi olduğunu görürsünüz. Yeniden programlayın. Kendinize söyleyin, para sahibi olmak güvenli. Onunla iyilik yapabilirim. Sevmek güvenli. Ben yetişkinim ve kendimi koruyabilirim. El frenini bırakın ve göreceksiniz ki gaza hafifçe dokunduğunuzda hayatınız havalanacak. Okyanus zihniyeti. Artık araba hareket halinde. Nereye gidiyoruz? Okyanusa gidiyoruz. Ama çoğu insan kıtlık çamurunda yaşıyor. Kıtlık zihniyeti, hayatın sıfır toplamlı bir oyun olduğuna inanmaktır. Eğer o kazandıysa, bana daha az şey kalır. Eğer o bir erkek arkadaş bulduysa, dünyada bir erkek daha az olur. Bu saçma. Evren, sonsuz bir enerji, fırsat ve sevgi okyanusudur. Ama insanların nasıl davrandığına bakın. Bu sonsuz okyanusun kenarına bir çay kaşığıyla gidiyorlar. Şöyle soruyorlar. Tanrım, lütfen sadece biraz, sadece kirayı ödeyecek kadar. Neden okyanusa kaşıkla gidiyorsunuz? Bir kova alın, bir tanker kamyonu alın, bir boru hattı inşa edin. Suyun sınırı yok. Tek sınır, taşıdığınız kaptır.
Ve bu kabın özü, hak ettiğinize olan inancınızdır. Kıtlık mı yoksa bolluk içinde mi titreştiğinizi öğrenmek ister misiniz? Kıskançlık testini yapın. Instagram'da seyahat eden birini, terfi alan bir arkadaşınızı veya sokakta aşık bir çifti gördüğünüzde nasıl hissediyorsunuz? Eğer bir kıskançlık, öfke veya üzüntü, neden ben değil hissediyorsanız, kıtlık içindesiniz demektir. Evrene, diğer kişinin başarısının sizin başarınızı elinizden aldığını söylüyorsunuz. Ama anahtarı değiştirirsiniz. Başkasının başarısına bakıp, vay, bu mümkün olduğunun kanıtı. Onlar yapabildiyse ben de yapabilirim. Evren bana menüyü gösteriyor. Bana gelecek olanın spoilerı için teşekkürler dersiniz. İşte bu bolluktur. Başkasının başarısını kutlamak, aynı başarıyı kendinize çekmenin en hızlı yoludur. Aynı radyo istasyonuna ayar yapmak gibidir. Kırıntılar için rekabet etmeyi bırakın. Su birikintisinden çıkın. Okyanus hemen orada, dalmanız için sizi bekliyor. Ödül sizsiniz. Konuşmamızın sonuna geldik ve şimdiye kadar söylediklerimin hepsini unutursanız, sadece şunu hatırlayın. Kafanızdaki güç dengesini değiştirin. Şimdiye kadar sanki aşk ve para ödülmüş gibi yaşadınız ve ter içinde kalan, koşan, yalvaran, jüriye değerinizi kanıtlamaya çalışan bir yarışmacıydınız. Parayı bir kaideye koydunuz. Sevdiğiniz kişiyi tahta oturttunuz ve dizlerinizin üzerinde yukarı bakarak kaldınız. Ayağa kalkın. Şimdi kaideyi tekmeleyin. Tahta oturun. Ödül sizsiniz. Enerjiniz, zamanınız, sevginiz, dikkatiniz, yaratıcılığınız, bunlar en değerli hediyelerdir. Yanınızda olma şansına sahip olan kişi piyangoyu kazanan kişidir. Sizi ekibine alan iş, şanslı olandır. Bu gerçeği şişirilmiş bir egoyla değil, sakin bir vakarla içselleştirdiğinizde dünya bunu hisseder. Kendini ödül olarak gören kişi yalvarmaz. Seçer. Kendini ödül olarak gören kişi kovalamaz. Çeker. Evren, kendini sevenleri sever. Hayat, kendine değer verenleri destekler. Gücünüzü geri kazanın. Koşmayı bırakın. Nefes alın. Bahçenize bakın. Aynada kendinize gülümseyin. Ve yıllarca kovaladığınız her şeyin umutsuzca sizi kovalamaya başladığını buruk bir gülümsemeyle izleyin. Şimdi bir taahhütte bulunun. Bir ritüel. Yorumlara gidin ve şunu yazın. Kovalamayı bırakıyorum. Çekmeyi seçiyorum. Bu niyeti mühürleyin. Bilinçaltınıza kimin artık sorumlu olduğunu gösterin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Taht sizin. Yerinizi alın.